Hepinize yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Kahve keyfiyle geldim karşınıza. Kahvaltıdan sonra hiç oturmadım. Bütün işimi bitirdim. Birazdan annemle babam gelecek. Babam bugün izinli. O yüzden onlar gelmeden şöyle öğlen kahvemi içeyim dedim. Onlar kahve sevmiyorlar. Yoksa onları beklerdim biliyorsunuz. Neyse artık bakın mis gibi arkadaşlar, kokusu bile yetiyor. Tam böyle temizlikten sonra aradığım e, lezzet, aradığım keyif anı. Neyse çocuklar da içerideler bu arada. Ee, onlar hazır ortada yokken şurada azıcık keyif yapacağım ben de. Rıza Beyler de silikon çekiyor cam kenarlarına. Kayınpederimden silikonu aldık. Camlarımın kirliliğini görmezseniz şöyle <laughs> göstereyim size. Camları sileceğiz beraber. Şuradaki lastik erimiş bakın. Orayı e, silikonla dolduruyor. Şuraları da yapacak.
Selpak Selpak.
Selpak getir kızım. İnşallah bir daha su falan gelmez. Bu arada banyo için usta gelecek birazdan. Ev sahibi usta ayarladı. Banyoyu yapacaklar inşallah. Onu bekliyoruz. Efendim kızım. Banyo için usta geldi arkadaşlar. Kayınpederim de geldi. Kayınpederimin arkadaşıymış zaten. Yapıyorlar şimdi bakalım. İnşallah hallolacak. Su nereden geliyormuş?
Bir şey de ona bakıyor ya, kesiyor sen.
Fotoğraf mı çekeceksin?
Yok yok, videoya çekiyor.
Yok yok.
<laughs> Duru sen ustaları mı izliyorsun?
Tamam, bir dakika dur. Dur, suyu açıyor, suyu dur.
Duru.
Açmasın suyu, kapatsın.
Sen kapattın değil mi?
Dedesi çikolata getirmiş. Üstünü batırdı yine.
Bekle, bekle, bek, tamam bekle.
İnşallah banyo sorunu hallolacak arkadaşlar, bakalım.
Hasan kapalı mı su? Baktın mı?
Tamam, kapalı kapalı abi.
Kapalı diyor.
Kapandı herhalde. Ses gitti aynen. Suyu kapatmaya gitti Rıza da.
Tamam. Tamam.
Buradaki işleme devam ediliyor şu an. İnşallah sorun halloldu bugün, değil mi Duru? He?
Benim kızım nerede?
Sizi izliyor. Baksana dedesi.
Usta, kim bu? Usta mı? Şey geldi. Şila. Şila geldi. Biz de babaannenin.
Aa bak hala gelmiş.
Diyor ki ben diyor Duru'yu çok seviyorum diyor.
Banyo bitti arkadaşlar. Çok şükür sorunu halletti Hasan Usta. Vallahi iki yerden kırdı, iki yerden akıyormuş meğer. Şimdi ne yapacağız? Buralar temizlenecek. Elif'in bayağı işi var. Ondan sonra da derz alacağız ve artık derz aralarını doldurabiliriz. Akıntı problemi gitti. Kırığı halletti yani. Ee, oradaki o contamı ne sıkışacakmış onu yaptı. Ben şimdi ışık hızıyla buraları temizleyeceğim. Altları falan bayağı bir döküntü, kırıntı. O zaman bana kolay gelsin bakalım. İnşallah banyodaki son sorun olur yani. <laughs> Tam banyoyu temizledik Rıza ile birlikte. Annemle babam geldi şimdi. Banyoda tertemiz oldu ama yorulduk valla. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
<laughs> Duru, dedeyi özlemedin mi?
Hiç özlememişim ama
Ama hiç öpmüyorsun. Ablan öptü.
sonra öper. Şimdi biraz alışsın da. Buradan
Saat beşe geliyor. Hazırlandık. Annemle babam bugün buraya niye geldiler? Hemen anlatayım size. Ee, bir tane takipçim Seçil Hanım diye sürekli beni izliyormuş iki seneden beri. Babamın yanına da çok sık gidiyormuş. Yani babamın müşterisi olmuş artık. Babam biliyorsunuz çarşıda, merkezde kasaplık yapıyor bir markette. Ee, sürekli benimle tanışmak istediğini dile getiriyormuş. Hani Elif'le aynı mahalledeyiz ama hiç denk gelemiyoruz. Çok tanışmak istiyorum. Duru'yu falan çok seviyorum diye. Babamla bayağı artık böyle gide gele e, hem müşterisi olduğu için eşiyle birlikte sürekli dükkana gittikleri için ahbap olmuşlar. E, babam da onlara bir çayınızı içeriz sözü vermiş. Çünkü davet etmiş bizi sağ olsun. E, şimdi onlarla tanışmaya gidiyoruz. Bizi beş çayına davet ettiler. E, çok ısrar ettikleri için babam kıramamış. Babam da geçen hafta beni aradı. Elif dedi hani sen gidelim dersen dedi Seçil Hanım'a söyleyeceğim. Çok tanışmak istiyor. İlla bir çayımı için hani tanışalım. Elif'le aynı mahalledeyiz. İşte görüşmek istiyorum diye. Babam da dedi efendi düzgün insanlar eşiyle birlikte hani uzun zamandır bana geliyorlar deyince tamam baba gidelim dedim. O da bugün izinliymiş. Annemle birlikte geldiler. Ee, Seçil Hanım'ın da haberi varmış zaten. Şimdi oraya gidiyoruz arkadaşlar. Vallahi heyecanlandım böyle. Hani ilk buluşmaya gidersiniz ya biriyle. O heyecan bastı bana. Ee, şimdi onlar arabaya indiler. Beni bekliyorlar. Ben de montumu giyip artık evden çıkacağım. Artık orada görüşürüz. Bakalım çekim yapmama zaten müsaade ederse sizler için de bir şeyler çekerim. Kendisi görünmek ister mi bilmiyorum ama artık orada bir şeyler çekmeye çalışacağım. Giderken çiçekçiye uğrayacağız. Ona böyle canlı çiçek almak istiyorum. Ee, aslında vaktim olsaydı çarşıya inecektim ama usta falan gelince inemedim tabii ki. O yüzden şöyle güzel bir canlı çiçek alacağım ona giderken. Rıza bizi bırakacak. O zaten işe gidecek. Ondan sonra da e, akşamüstü bize geleceğiz. Annem muhtemelen bende kalacak. Babam gider herhalde, o kalmaz diye düşünüyorum. Anneme de bir gece kal dedim hani gelmişken. Uzun zamandır gelememişti biliyorsunuz, dedemler oradaydılar.
Artık köye gittiler onlar da. O da o yüzden bu gece kalacak bakalım. Neyse lafı fazla uzatmayayım, evden çıkalım. Banyo biraz beni yordu açıkçası. Ee, normalde saçlarımı falan düzleştirmiştim ama temizlik yapınca artık birden toplamıştım. Öyle de kaldı. Tekrar topladım. Bana topladım diye kızmayın yani. Ee, araya banyo kırma işi gitti. Nihayet hallettiler. Şu anda su falan gelmiyor çok şükür. Artık halısını da serebilirim. Derz aralarını da doldurtabiliriz. E, zaten derz alacak Rıza. E, o banyoyu en sonunda <laughs> tertemiz şöyle derzleyip halısını sereceğim bakalım. Size de son halini gösteririm. Ee, usta gerçekten hemen böyle halletti. Bir saat falan sürmedi. O gittikten sonra ikimiz temizledik. Rıza da bana yardım etti. Sonra annemler geldi işte, zaten gördünüz. Neyse çenem düştü. Gidiyorum. Orada görüşürüz bakalım. Şöyle çiçekçiden çok güzel açelya aldım arkadaşlar.
Dağcılar Mark biliyorum. Dağcılar Market'ten soldan içeri mi?
Paketle, paketlettim onu. Gidiyoruz bakalım.
Sağdan içeri ha.
Babam yol tarifi alıyor şimdi.
Ha.
Bizim bir üst mahallede oturuyorlarmış.
Ha. Bizden sağdan devam ediyoruz. Evet, gidiyoruz. Evet. Evet.
Çok tatlı değil mi Azra?
Hangisi ya? Gri olan mıydı?
Ama elleme, koparırsın anneciğim.
Dur bakayım, gördüm. Jeep, siyah Jeep.
Güllerini koparırsın açelyaların.
Aynen. Gördüm.
Hı? <laughs> Babama bak.
Doğalgaz şeyi. Daha onu da kuramadık daha, ben şimdi anneme gittim.
Biz şimdi Seçil ablaya geldik. Evini gezdiriyor bize, dubleks bir ev. Benim bir üst mahallemde oturuyorlar ama eve bayıldık. Gerçekten terası falan harika. Size birazcık çektim. Ee, aşağısı da çok güzel. Üst kat da çok güzel. Buraya yeni taşınmışlar zaten. Vallahi dedim bu terasta ne oturulur? Elif'ciğim yazın bol bol otururuz inşallah dedi bakalım. Böyle yani bizim için de iyi oldu. Hem tanışmış olduk. Şimdi tekrardan aşağıya ineceğiz bakalım. Biz bayağı oturduk, sohbet ettik ama çay faslına geçtik. Vallahi Seçil abla o kadar güzel bir masa hazırlamış ki böyle mahcup oldum gelir gelmez. Şuradan başlayayım, hangisini göstereceğimi şaşırdım arkadaşlar. Ellerine kollarına sağlık. Sarmalar, börekler, kurabiyeler var. Salatalar var. Çaylar gelecek şimdi. Burada mayalılar var, görüyorsunuz. Çok güzel özenli bir sofra hazırlamış.
O, o şeyi biliyorum. Şimdi bir çalım daha vardı.
Burada böyle çikolata topları var.
Adını dağlara taşlara. Onun bakanlığın adı çok kötü.
Böyle. Oturacağız şimdi, afiyetle yiyeceğiz bakalım.
Değil mi Serkan?
<laughs>
Şimdi aniden taş.
Duru burada da kendine bir köşe buldun Duru. Ablalar sana oyuncak mı verdiler? Biz şimdi yemeğimizi falan yedik. Kahve içeceğiz inşallah bakalım. Bayağı da oturduk burada. Akşam oldu artık. Duru da alıştı buraya bakın. Burada kardeşleri var birkaç tane. Onlarla oynuyor.
Beş tane mi?
Evet, beş tane. Sizle oynuyor değil mi? Senin adın ne?
Mehmet Eyay Alp.
Mehmet Alp. <laughs> Saati sekiz buçuk yaptık. Seçil ablalardan kalktıktan sonra babamı eve bıraktık. Şimdi eve doğru gidiyoruz arkadaşlar yasak başlamadan. Valla gün nasıl bitti orada anlamadık. Zaten beşe geliyordu gittiğimizde.
Arkadaşlar, arkada, arkada,
Arkadaşlar ne oldu Duru?
arkada işte tarçı tamam.
Evet, annem bizde kalacak. O yüzden geliyor bizle. Saati on bir buçuk yaptık. Masumlar apartmanına daldım Duru'yu uyuttuktan sonra. Ee, biz zaten babamı bırakıp hemen eve geldik. Ondan sonra ben Duru'yu uyuttum. Annem de geldi bizle. Bu akşam bizde kalacak. Birazdan da yatarım ilaçlarımı alıp dedi, uykusu gelmiş. Ee, ben biliyorsunuz bire ikiye kadar oturuyorum ama bu akşam benim bile uykum geldi. Üstümde böyle bir ağırlık var nedense. Dizinin bitmesini bekliyorum. Güzel bir akşam geçirdik. Her şey çok güzeldi. Seçil abla e, bizi çok güzel ağırladı evinde. Buradan da tekrar e, sizlerin de huzurunda teşekkür etmek istedim her şey için. Böyle hiç yabancılık çekmedik. Sanki gerçekten sürekli görüşüyormuş gibiydik. E, çok samimi bir ortam vardı. Zaten e, eşiyle babam sürekli görüştüğü için hani dükkanda artık Seçil ablayla da sürekli görüşür olmuşlar. Daimi müşterileri çünkü. Uzun zamandır da tanıştıkları için babam hiç yabancılık çekmedi. Annem de aynı şekilde, bizler de öyle. Çocuklar bile uyum sağladılar. E, hatta Seçil ablanın akrabaları vardı. Amcasının kızıyla gelinleri vardı onun. E, onlar da çok tatlılardı, çok iyi insanlardı. Gerçekten böyle hemen kaynaşırsınız ya bazı insanlarla. Hemen o ortamı kurduk biz. E, çay soframız da çok güzeldi. Ellerine kollarına sağlık. Bir sürü çeşit hazırlamıştı gerçekten. Şimdi sıra bende bakalım. Ben de onları davet edeceğim tabii ki. Zaten bana yakın oturuyorlar. Bir üst mahallemizdeler. Böyle yani ilk kez tanıştık ama yabancılık çekmedik. Ee, yani giderken böyle insan biraz tereddüt ediyor. Hani acaba nasıllardır ya da elektrik alabilecek miyiz falan, nasıl in- insanlardır bilmiyorsunuz ama babam tanıdığı için gönül rahatlığıyla gittik tabii ki. Güzeldi yani, bizim için güzel bir akşam oldu. Her şey için tekrar teşekkür ediyorum kendilerine. İnşallah en kısa zamanda da bende de görüşeceğiz bakalım. Böyle yani geldikten sonra hemen çay demledim yine. Çay içtik hep beraber. Ee, ondan beridir de diziye bakıyoruz zaten. Burada da artık veda edeyim sizlere. Yarın kısmetse görüşürüz. Ee, bu arada ev turu için yazdığınız tüm yorumlar için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkes çok güzel şeyler yazmış. Allah tabii ki herkese kendi evini nasip etsin.
Ee, yani inşallah bize de nasip olur bakalım. Yeter ki sağlık olsun diyorum. Ve burada artık videomu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.